Tamam geç. Geç geç. Geç bekleme. Tamam. Bir dakika şuradan geçiyoruz. Tamam. Abi. Buralar şeydi ya. Buradan çıkıyoruz galiba, tamam. Tabii ki de hep şey alıyoruz arkadaş. Mesela düşüyorum. <laughs> Ne oluyor? <laughs> Ne oluyor?
Ne oluyor?
Ya, yeniden doğuyorum al. Yeniden doğacağız. Ne? Hadi başlayalım. Ama bunlar da checkpoint'ten niye başlamıyoruz ki?
Yuvan vereyim.
Yeniden checkpoint'ler Robux'lu mu? Abi yine aynı. Ya al işte, al al ya, vallahi aşağı düştük ya. Ne haber arkadaşlar? Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Topa Dönüş iki arkadaşını birden kontrol etme isimli oyundayız. Evet. Oyunda biri kontrol oluyor, diğeri şey oluyor. Kontrol noktanızı seçin. Fısıldayan tuşları seçelim mi?
Seç.
Tamam, seçtim valla. Hadi başlıyoruz. Umarım birbirimize bağlandık. Umarım beğenirsiniz. Hadi hızlı ol. Aşağı uç. Uç aşağı. Hayır. <laughs> Ay düşüyorduk, ne oldu? Geçtik mi burayı? Tamam geçtik. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bakın sırtarak izliyorsunuz hala, oradan görüyorum. Bir saniye. Hadi gidelim. Evet şurada birileri var. Bak birbirimize bağlandık. Şimdi birbirimizi kontrol edemeyeceğiz bir saniye. Hadi. Yukarı çıkmamız gerekiyor. Evet.
Ben yavaş gidiyorum.
Yavaş gitmek. Bu oyunda kontroller zor. Evet. Öyle çok şey değil. Şimdi hızlı geç. Hızlı geçmemiz gerekiyor. Hızlı geçmemiz gerekiyor. Zaman geçtik. Çekişlere dikkat et. Aşağı düşme.
Beni çek.
Çekmeye çalışıyorum bir saniye. <clears throat> Çekmeye çalışıyorum. Düşme. Ben de düşeceğim. Hayır. Duvara şu anda dayanıyorum. Allah. Ya nasıl hemen düştün ya? Seni kontrolsüz. Abi düşeceğim. Ben de düşeceğim birazdan haberin olsun. Bir dakika çekmeye çalışıyorum. Seni çekeceğim. Çık. Çık. Çek.
Çekilmiyor.
Çekilmiyor evet. Bir dakika. Kendimi öldürmem mi gerekiyor?
Ölür. Ölür bakayım.
Tamam, aşağı düşüyor. Aşağı düşelim o zaman.
Ben seninle aşağı uçalım mı?
Tamam uçuyoruz o zaman. Hadi. Ah.
Uçuyorum.
Uçtuk. Ah. Hayır. <laughs> Hayır ya. İlkten elendik ya.
Ha, yeniden doğma.
Yeniden doğma diyorum al.
Gel.
Yeniden doğduk. Hadi başlayalım. Aa, herkes birbirine bağlandı.
Nerede? Hadi.
Hayır. Ama şu topa çarptım ha. Hemen dikkat et, seni çekiyorum. Ya of. Bir dakika. Çık oradan, çık çık çık. Kibar bir şekilde geçiyoruz. Süre yok. Like atmayı unutmayın bu arada videomuzu arkadaşlar. Bir saniye. Geç şuradan. Geç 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 geç. Tamamdır. İşte böyle. Bir dakika. Nereden gidiyorsun? Buradan mı? Tamam git oradan.
Bas bas. Çekici değme.
Ya basmıyorsun ki ya.
Aa, bir bas. İkimiz aynı anda basmamız gerekiyor bir saniye. Aynı hiza takım olmamız gerekiyor. Ama tam çekicinin ortasında, tamam.
Sen niye yavaş gidiyorsun ya?
Ne bileyim, toplar böyle. Elma kiraz gibi anlaşamıyoruz ha. Yok. Elma muz gibi. Tamam. Buradan kibar bir şekilde geçeceğiz. Aşağı düşme. Aşağı düşme. Tamam geç. Geç geç. Geç bekleme. Tamam. Bir dakika, şuradan geçiyoruz. Tamam. Abi. Buralar şeydi ya. Buradan çıkıyoruz galiba. Tamam. Tabii ki de hep şey alıyoruz arkadaş. Bir saniye. Hızlı git. Hızlı, tamam. Buradan ya vallahi aşağı düş, benden bıktım he. Al seni çekiyorum o zaman ben.
Gel. Beni çek.
Çekiyorum ama ben aşağı düşüyorum. <laughs> Ne oluyor? <laughs> Ne oluyor?
Ne oluyor?
Ya, yeniden doğuyorum al. Yeniden doğacağız. Ne? Hadi başlayalım. Ama bunlar da başka bir şey değil ya. Ha oğlum yine. Bak git direkt git. Beklememezlik yapma. Oyunun tadı kaçar yoksa. <laughs> Senin yüzünden aşağı düştüm ya. Al. Çek beni yukarı çek. Çek beni yukarı, çekeceğim ben kendimi. Valla çekemiyorum. Çeksene. Senin şeyin yüzünden ya.
Çekiyorum. Çekemiyorum.
Al çekilmiyor işte. Git kendini aşağı at. Aa, yeniden başlıyoruz. Aa ben mavi oldum.
Ne oluyor? Ben
Murat ya yine aşağı. Ya Murat o tadını kaçırtma oyunun ya.
yine düşmedim ki. Adam beni düşürdü.
Herkes daha yeni başlıyor ya. Tamam hadi bir daha şey yapalım. Şey olacak. Bu sefer adam akıllı olacağız he. Hadi düş aşağı düş. Ölelim zaten. Aa çarpı çarpı ölüyoruz. Yer çekimi değişe değişe ölüyoruz. Tamam. Hı. Adam akıllı oyna. Bu sefer. Bekleme. Bekleme, hızlı git. Hızlı gitsene. Hızlı git. Git tamam.
Ben gidiyorum.
Hayır. Düşme aşağı. Ya aşağı düşme bak. Aşağı düşme.
Beni gidiyor.
Niye? Tamam dikkat et. Tamam dikkat.
Ya bassana ya.
Dikkat. Basıyorum. Evet anlaşmamazlık oluyor bu oyunda ya. Ben de hiç bilmiyorum.
W'ye basıyorum.
W'ye basıyorum ben zaten ha. Bir dakika. Bak git. Bura ne oluyor bilmiyorum. O yere geldiğim zaman uçarak çıldırtmayacaksın, haberin olsun. Sakin gidecek. Kibar bir şekilde geçeceksin. Geç bekle. Ben gidemeyince sen de gidemiyorsun değil mi? Geç geç geç.
Kaplumbağa beni
Direkt geç. Direkt geçelim. Tamam. Valla fırlatacağız bence. Bizi fırlatacak. Tamam geçtim.
Beni düşürme.
İpler uzanana kadar uzanıyor. Tamam düşünmüyorum. Geçtim. Geçiyorum. Evet. Bak şimdi şu orta iki rayın arasından düzgün şekilde geçeceğiz he. Bak gene direkt aşağı. Acelemiz yok. Hadi. Hadi. Abi ben seni çekiyorum tamam. Abi ben seni çekiyorum. Bak buradan kibar bir şekilde. Ölmek yok. Hadi kibar bir şekilde. Kibar. Ay! Ya kibar oğlum, heyecanlanma. Bu ne? Ya sen beni geri ittiriyorsun, dur ne oluyor?
Bassana.
Ha geç.
Bassana.
Ya oğlum <laughs> yapma.
Gel gel.
Sen geri mi ittiriyorsun kendi kendine? Ya yine bölüme gideceğiz. Ya senin var ya, ne yapıyorsun ya?
Ben başlangıç Hayır.
Oğlum ne oluyor? Murat dedi bir şeyde acele edeceğim diyorsun da.
Acele.
Aa dur geçmeye çalışıyorum galiba. Aa geçmeye çalışıyorum. Geçemiyorum. <laughs> Ya. Bu ne dedi ya? Abi şaka mı buraya?
Sen de
Abi biri kontrolcü olsun ya. Biri kontrol edemiyor ki.
ben şu an başlangıç yapıyorum.
Ben de ölüm noktasındayım. Baksana direkt aşağı düşeceğim ya. Düşemiyor musun?
Sen kendini itirsene bir şey yap.
İttiremiyorum ki. Baksana ben böyle kaldım ya. Abi ne yapacağız biz?
Ben de bir şey yapamıyorum.
Aşağı at kendini öldür.
Reset atıyorum.
Al öldür kendini.
Reset attım vallahi.
Tamam.
Yeniden doğma.
Yeniden doğ. Ama bu çok uyuz ya. Dur onların gitmesini bekleyek bari de.
Gol.
Koşalım.
Ben koşmuyorsun.
Koşalım. Biri koşamayınca diğeri de koşamıyor. Hayır. Ya. <laughs> Bir yerden düzgün geçemiyoruz ki. Acele ediyoruz al. Yine öldük ya. Biz noob insanlar mıyız? Ya. <laughs> Oyun bug'a girdi galiba. Oyun da kafayı yedi. Hadi gidelim.
Basacaksın, W'ye basacaksın abi.
Tamam. 3, 2, 1. Ya sen beni mi kandırıyorsun? Hızlı geç, hızlı geç.
Ya ben
Hızlı geç tamam. Ha.
hadi. Çok yavaş giriyorsun he.
Tamam. Sen de yavaş giriyorsun, haberin olsun.
Nasıl yavaş giriyorsun? Sen de öndeyim. Bayağı öndeyim ben de.
Oğlum sen ya herkes kendine göre birini yavaşlıyor. Burada araba kültürsüzlüğü var bizim. Bas. Bas nereye neyse. Oğlum takım olmamız gerekiyor da. Bak düşüyordun, neyse seni tutuyorum ben. Oğlum oradan niye öyle gidiyorsun Allah aşkına?
Sen de W'ye basın.
Ben de W'ye basıyorum tabi de. Şarjım mı bitiyor? Şarj sesi geldi. Hadi. W'ye bas, hızlı gidin. Aa bak düşüyorduk neredeyse. Git.
Bak. Bak bu yerde adam gibi.
Tamam. Bu yerde düzgün gidelim. Direkt gidelim buradan ya.
W'ye bas abi.
Tamam W. Hadi bakalım sakin.
W.
Şu anda sakinim. Full sakinim.
Hem W'ye basacaksın. W'ye basacaksın.
W'ye basıyorum da oyun mu bunu bize yapıyor Allah aşkına?
Ya.
Ya düşeceğiz ya. Düşeceğiz. Ben biliyordum düşeceğiz. <laughs> Ya.
Ya. Ya.
Çok güzel. <laughs> Ya. Oğlum bana ne? <laughs> Al yine başlıyoruz al.
Oğlum bir şey oluyor, düşüyoruz nedense.
Ya oğlum direkt gaza mı bassak dursak mı sakince mi gitsek ya? Ha.
Ama bak efendi yapıyor musun?
Ya.
<laughs>
Ya yine. Hayır geri geldim, geri yukarı çıktım.
Geri gel, geri gel, geri.
Tamam al geri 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 geri. Aşağı düştüm. Aşağı düştüm, ben seni tutmam lazım. Ya beni oyun düşürecek birazdan ya. Hadi ben seni. Şimdi ben bu yokuştan nasıl çıkacağım asıl? Ya. <laughs> Biri öldüğü zaman diğeri de ölüyor Allah aşkına. Hadi gidelim.
Hadi.
Ama şunlar bir gitseydi neyse.
Koş.
Gol! Hayır! Sen geriye takıldın, ben önüme.
Geri geldim.
Çek. Geri kurtul.
Geri geldim.
Seni çekmem gerekiyor. Çeksene. <laughs> Ne oluyor? Ne oluyor ya? Abi ne oluyor?
Oyunda kadar şey.
Abi herkes birbirine çarpıyor. Nasıl bir şey?
3, 2 ve koş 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 koş.
Koş!
Koş koş koş.
Ada! Koştum ben.
Abi ben
Aa, ittir seni. Ya oğlum. Ya şu çocuklar bizi ittirmeye çalışıyor ya. Abi yine al. Yine bak, yine düşeceğim aşağı haberi yazsan.
geçtim mi?
Abi burada bir sıkıntı var, ben de bilmiyorum he. Oradan direkt aşağı düşüyoruz.
Abi geçmiyorsun, geçmiyorsun, yol kapalı.
Aa, şeyden Robux fışkırıyor. Bak bura normal ama şu öteki tarafta, dur bekle ben geliyorum. Şu öteki tarafta nasıl olur da oyun bize şey yapar. Bekle. Tamam koş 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 koş.
Ya gel ya.
Çekice takıldım. Bak yine olacak, ben biliyorum abi.
Bir şey oluyor da öyle çarpıyor, sonra uçuyoruz.
Ben de bilmiyorum. Al. <laughs> Ya.
Havada
<laughs>
sonra.
Düştü. İkisi de düştü. Tamam git, geçme, dur bekle. Sabredemiyoruz bu oyunda, sabırsız. Erdem, sabır en büyük erdemdir derler. Hadi bakalım. Bismillah. Ay dikkat et, düşme. Tamam. Bak yine olacak biliyor musun?
Yavaş yavaş geçelim.
Tamam yavaş. Yavaş bak, sakince.
Yavaş.
İşkence çektirmeyeceğiz. Abi ne olacak? Aa!
Alttakileri at.
<laughs> Atla giderim bakın.
Alttakiler uçuyor.
Böyle oluyormuş demek ki.
Bize çarpıyor de. Alttakilerden birisini çarpıyor.
Evet. Şu anda tuşa tıklayarak ilerliyorum. Aa, altta gölgemiz bile gözüküyor. Baksana aşağıda bir sürü insan var. Tamam git git.
Haydi.
Oğlum ne oldu? Buna rüzgar mı çarpıyor?
Hayır hayır hayır.
Hayır ne olur ölme. Son yerdeyiz. Düş aşağı. Düş ne olur düş. Düşelim aşağı. Ben geliyorum.
Gel.
Aa, kazandık. İşte budur. Dur dur dur. Ölme.
Daha bitmedi ki.
Evet gitmedi evet. Sonuna geçtik. Abi bak mesela şimdi burada şey olacak ya. Burada umarım checkpoint koyarsın be oyun. Şurayı kapıyı geçelim. Aa, aşağı düşme.
Aşağı düşme.
Aa yeni geldi. Ya checkpoint aldık galiba.
Koş.
Tamam burada aynı şey bence var. Burada aynı şey var ben.
Bir taraftan git, sen diğer taraftan git.
Tamam bekle beni. Bekle beni. Aa, tamam W'ye basarak.
W.
Oo, hızlıca sakince gidiyoruz. Aa biri arkada kalınca sonra hızlanıyor. Aa dur bekle çevireyim seni. Aşağı düş. Dereye düşeceğiz. Dereye düş ama dur. Oradan da tek ray var ya. Abi bekle. Abi fırlamamız gerekiyor, karşıya yok.
Gel gel.
Bekle, bekle. Acele etme. Acele edecekmişiz. Tamam. Hadi bas bas bas. Aa, ya yine aynı şey. Aa, aynı şey oluyor bak mesela yani ya.
Bir şey oluyor.
Buranın mantığı var.
Dur.
Buranın sakince gideceğiz. Umarım sonunda boşluk var mıdır yok mudur?
Gel.
Yok galiba.
Evet.
Ne oldu? Ya git. Tamam git gitti. Sakince git. Arkandan geliyorsun. Tamam.
Gel.
Ben de geldim. Evet. Bir yere daha geçtik. Yeni kontrol noktası. Oo, yeni bir checkpoint daha aldık.
En sonunda be.
Ne oldu?
Abi rüzgar mı esiyor? Bir saniye, hava çok fena. Ah ya hayır. Al işte yine oldu ya. Bak ah.
Baştan başlayacağım diyor.
Baştan değil ya. Yeniden doğma diyorum bence. Evet o. Ya hayır oğlum ya. En baştan başladık ya. Checkpoint'ten niye başlamıyoruz ki? Yeniden Checkpoint'ler Robux'lu mu?
Yuman diyor.
Abi yine aynı. Ya al işte, al al ya, vallahi aşağı düştük ya. Al. Ne daha yapacağız? Yine mi öldün? Yine mi öldün? Öldürme kendini. Bekle. Hadi aşağı düş. Abi bunlar, bu toplar bizi rahat. Ya çektirmem ya. Aşağı düş. Vallahi aşkına. Ne yapıyorum ben ya? <laughs> Başıma çarpıyorum ya.
Hayır.
Gidelim. Gidelim sakince. Sakince umarım hızlı gitme.
Sakince.
Çok gitme. Çok gitme.
Haydi.
Tamam bekle.
Önünce.
Yok please please. Please. Hayır. Yine ya oğlum. Ah, hep aynı şeyler oluyor. <laughs> Burada mantık var ya.
Ya.
Toplar mıknatıs gibi kendilerine ayrılamıyorlar.
Evet. <laughs>
Baksana. Mıknatıs gibi he. Mıknatıs demir parayı çekiyor gibi.
Bu şey ip.
Aa yine oluyor.
Atla düştüm.
Aa ya yine aşağı düştü. Ya çıktır kendini öldür ya. Vallahi yapacak bir şey yok. Son.
Sakince.
Tamam, sakince. Hadi bakalım. Sakinlik molası.
3, 2, 1, koş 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 koş.
Koş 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 koş.
Koş koş koş.
Koş abi. Biri geride kaldığı zaman yapamam.
Gel.
Tamam bekle.
W'ye bakalım.
W. W X. Aşağı mı düştü? Yok. Ya oh.
Düşüyorum.
Oh, hareketi gördünüz mü? Vallahi harikaydı. Hızlı gidelim. Hızlı gidince böyle olmuş ha. Çok şey oluyor. Abi.
Burada bekleme çalış.
Ya. Son hakkımdı ya. Ya diğerlerini öldür diyorum ha. Ya diğerlerini öldürme şey de mi böyle? Aa, olamaz.
Ya ne, uçalım ya, uçalım.
Bence de.
Ha, uçalım.
Tamam. Abi oyun böyle kaldı. Heh. Kendine geldi.
Bir defa uçalım yeter ya. Bu yeterince eğlenceli.
Tamam, uçalım gidelim. Ya uçalım gidelim ha.
Abi uç aşağı aşağı uçalım gidelim gidelim.
Uç özgürce gidelim. Uç özgürce.
Hadi.
<laughs> Ya hayır ya. Oyunlar mıknatıslar kafayı yedi ya. Oyunlar kafayı yedi.
<laughs>
Ha. Ha, hadi gidelim. Yine gidiyoruz değil mi? Arkadaşlar yine aşağı uçtuk. Hadi. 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 Umarım yapabilirim. Tamam, uç aşağı uçalım. 3, 2, 1. Al işte al. <laughs> Ya, ah ya. Al. Al işte. Ya işte tam oldu ya. Tam oldu abi, tam. Size söyleyeyim arkadaşlar, çünkü bu oyunda artık yapacak bir şey yok.
Ya.
Farklı geliyor.
Evet.
Sana bir şey göstereyim mi bak.
Ne oldu?
Reset at direkt. Bak.
Al.
Eleştirmeye bas.
Eleştirme diyorum. Ne oldu? Ha.
Checkpoint almıştık ya.
Evet.
Bak. Ya o ne oluyor? Gel.
Gidelim. Umarım checkpoint'tir.
Gel şimdi.
Hadi başlayalım.
Bak.
Oha! Buradan mı başladık? Oha harikaymış. Hadi gidelim.
Elimde artık uçmayacağım. Uçmayacağım değil mi artık?
Uçmak yok. Şimdi o başlangıçtakiler uçuyordur bence, değil mi?
<laughs> Ayhançıklı rampa var. Her şey uçuruyor.
Tamam. Oraya takılma. Bak abi buradan yine şey yapmamız gerekiyor. Hızlı gidince böyle. Ay yine aynı şey.
Hayır.
Hayır hayır. Hayır. Geç. Geçsene. Direkt geç.
Koşsana koş.
Koşuyorum da.
Ya ne oluyor?
Ya biri koşunca diğeri yavaşlıyor. Yavaşlıyor, geriye gidiyor.
Ya ne oluyor?
Ya toplar bizi. Toplar <laughs> ya.
Ya. Ya.
Hayır ya.
Oh.
Oha. Bana bak.
İçine girdim. Taşın içine girdim.
Bana bak. Bana bak. Hayır. <laughs> Eşleştirme diyorum ha. Ne oldu acaba? Ha, ah.
<laughs> Ya. Daha demin ne oldu hiçbir şey anlamadım.
Hadi gidelim. Hızlı gitsene. Tamam gidiyorum.
Gel gel gel.
Geliyorum abi, geliyorum. Bekle arkandan geliyorum ben.
<laughs>
Ya. Of. Tamam abi ben videoyu bitiriyorum ya. Kalanını diğerini devam ederiz, tamam mı? Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay. Daha fazla mıknatısa çarpmak istemiyorum. Hadi.